Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şey Backrooms oynayacağız. Bu canavar oyunu çok tehlikeli olacak. Ee, izleyicilerimiz için söylüyorum. Ee, bu o, şey oyunu oyunu geçeceğiz, geçeceğim miyim, geçmeyeceğim miyim orası bana bağlı ve ve videomuza başlayalım. Bu Luna nerede kaldı harbiden? Bu Luna'yı hiç artık seviyorum aslında ama çok şımarık bir kız. Çok şımarıyor ve gelmesi de uzun zaman alıyor. Daha demin geldi, şimdi gitti. Neyse gelir biraz ya da gelmeyebilir. Neyse biz devam edelim. Ya ben nereye gideceğim ya? Heh, buradayım. Ben bu oyuna devam edeceğim. Burada canavarlar var. Burada yazılar var. Burada yataklar var. Ne oluyor lan? Ay! Bisman saldırıyor. Oh. Şatacık. Oh. Yok, buraya giremiyorum. Burası saldırıyor. Sen yine deneyeceğim. Yok, saldırılmıyor. Oh. Ya yine baştan başladık ya. Bu oyunu geçmek zor. Buna da geldi. Hayırlı olsun, şey olsun diye şey geldi. Bak yani geliyorsun gelmiyorsun artık yani belirleyeceksin. Aa, git, bir şey oldu ekranıma. Yine başladık. Arkadaşlar biz bu çıkış yolunu bulalım. Bulalım ekranım.